Hey. Det är jag som är pappan.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam Allah. Ya ama ne yapıyor?
Ve tam da o anda Jerry olan gücüyle halıya sıçtı.
Ahmet beni yakalayamaz ki. Çıkışa gel. Hoca gelince haber verin lan.
Onlarda. Bu alet RAM'i dört katı kadar daha fazla hızlandırır. Bizde. Format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız geç.
Günaydın öğretmenim. Günaydın hocam.
Günaydın çocuklar.
Ha günaydın. Merve.
Herif çok taşaklı çıktı Rıza baba.
Kanka acil itfaiye ara, daha fazla dayanamayacağım.
Kanka dur arıyorum.
Abi ne bu lan o? Arama bırak ben gidiyorum.
Ağzıma ver. Yanıyorum Zekeriya.
Medine'ye. Selfie. Aa, bırak. Oh, aman tanrım. Aman tanrım.
Anne! İşkembe mi yaptın? Bu koku nedir ya?
E, temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpür?
Kamyon geçse de üstünden Gökalp seni unutur mu?
Onlarda.
Gel, gelmeyenleri özleyelim.
Bizde. Hayat bir filmse bacını sikeyim gülümse.
Şşt, çocuğa bak.
Lan fare.
Ne diyorsun lan şişko? Bir dakika.
Ben gidiyor. Sen niye gitmiyorsun?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısından sen?
Sevgiyle anmalı.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Tell me, what can I do?
Bülent de parayı buldu, harbi götü kalktı.
Normal kızlar.
Ha, güzel kızmış.
Konuşan ego.
Kesinlikle papama benziyor.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle wiggle wiggle.
Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya? Gizem kalemin oluyorum, yaz beni Gizem.
Bir insana on kez verirsin. <laughs> Bir kez vermezsin.
Dalağını sikerim senin.
It is. Yok o it bu it değil ya. Hem my friend. They are, J R, you are. You are abi, you are kulağa güzel geliyor.
Sordun ki sen beni ana her gün vuruyorum kuru kuru.
Abi İntikam Peşinde diye bir film izledim, on numara.
Başrolde kim oynuyordu?
İntik.
Senin belanı sikerim.
sekiz daha üç oradan on sekiz.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Sen zaten faydalı bir şey olsaydın ben seni vücudumdan atmazdım. Bak ben ciğerimi atıyor muyum, kalbimi atıyor muyum?
Taş yok mu lan taş? Taş yok mu? Amına kodumun çocuğu seni. Allah belanı versin. Aha kafası yarıldı.
Niye böyle oluyor abi? Hep böyle oluyor.
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim
Türk kızı tribi.
Aşkım bir ömür mutlu mesut yaşayalım.
Mesut gibi hayvan, şimdi de game oldun.
Aşkım hayatım yakışıklı bebeğimle sohbetimize devam ediyoruz.
Memleket nereye?
Ankara.
Tamam dahası memleket nere? Ben Sivaslı.
Çorum.
Toprağım.
İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak, kınası mı var akşam bakkalın?
Ne söyleyeyim ki? Dediğim söyle. Utandım.
Enerji!
elli yıl sonra.
Enerjiyi bulamıyorum.
Allah belanı versin, otobüs git artık ya.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana.
Üstüme düşme ben.
Hakan koş sahneyi dövüyorlar. Bir kere de kaçmadı. İbn.
Beyler müjde! Çok konuşan karınızı evinizden alıp sokağa bırakıyoruz. Huzur nakliyat.
<laughs> Espri mi şimdi bu ya? <laughs> Senin tipini sikeyim ben amına koyayım.
Bilim adamı öğretmenim. Doktor olacağım hocam. Hocam üniversite boş valla. İş yok.
Sanatın doğduğu yerdir Beyoğlu.
Burada bir sergi yapıyoruz. Akşam üç dört tane karı araklıyoruz yani. Sıkıntı yok.
Hi, can you teach me Turkish? Of course, my friend.
Bir hafta sonra.
Orospu hala belanı versin. Got.
Abi gel bir rakı yapalım ya.
Oğlum ben bu saatte içmiyorum ya.
Saatleri ileri alalım.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara.